Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir oyundayız arkadaşlar. Roblox'ta harika bir oyundayız. Birazcık korkacağız, biraz da eğleneceğiz diyorum. Gelin hep beraber izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir canavar var karşımızda. Bizi bekliyor. Gidelim mi, ne dersiniz? Kardeşlerimiz de bayağı heyecanlı görünüyor. Hadi gidelim arkadaşlar. Ne olacaksa olsun ya. Oo! Nereye düştüm? Durun ya, durun. Sakin olun. Kapı açılmış. Herkes dışarı çıkmaya çalışıyor ama ben de bir çıkayım. Acaba ne var? Ana! Robot var arkadaşlar burada. Harekete mi geçiyor? Yok, bir şey yok ya. Arkadaşlar bizi kandırıyorlar. Merhaba robot kardeş. Aha! Arkadaşlar kandırmıyorlarmış. Tekrar geldim. Bakayım ne yapıyor bu robot? Dokunanı çarpıyor galiba. Ay! Yine cızbız olduk arkadaşlar. Yine cızbız. Ben yine gidiyorum. Ne oldu, robot gitti mi? Arkadaşlar hiç korkmuyor. Neden acaba? Herhalde alışmışlar. Arkadaşlar bol bol korku asansöründe mi yaşıyorsunuz yoksa? Bir ses çıktı arkadaşlar. Bir ses geliyor. Durun durun. Durun, bir şeyler olacak yine. Aa, nereye çıktık? Arkadaşlar biz burayı biraz hatırlıyoruz gibi. Evet, yukarı çıkalım bakalım. Neyle karşılaşacağımızı biz de bilmiyoruz tabii. Bir ses geldi. Aa, katil burada. Kaçın arkadaşlar, çatır çutur götürüyor. Çok pis gülüyor ya. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Aa, burada yapıştı. Aa, geliyor. Ben gittim. Beni bulamaz artık. Burada duralım arkadaşlar, bulamaz katil bizi. Garip garip sesler geliyor ama. Nerede bu? Oo, hayattayız. Arkadaşlar bu yeni korku asansörü bayağı heyecanlıymış. Şimdi kapı açılacak. Bakalım neyle karşılaşacağım. Açıldı kapı galiba. Evet. Kapıyı açtılar. Hemen bizim arkadaşlar dalıyor böyle. Garip sesler geliyor. Nereye atlıyorsunuz ya? Arkadaşlar delirdiniz mi? Atlamayın.
İtme lan beni. Aa! Beni de attılar aşağı. Hain arkadaşlar. Burada garip çığlıklar var. Hii, kapkaranlık oldu. Yok. Olamaz. Aha geliyor bir şey galiba. Aa! Katil palyaço, kaçın. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Lan nereye kaçalım? Kaçacak yerde de yok. Asansörümüz de gitti. Aha geliyor. Lan gelme lan. Herkes <laughs> biçiyor arkadaşlar. Oh be. Paçayı yırttım ama. Arkadaşlar siz hiç korkmuyor musunuz ya? Çıkalım bakalım kapıdan. Bir şey görünüyor mu? Yok. Aa, aa, aa. Bir eve geldik galiba. Burada ne var? Bir çıkalım yukarı. Arkadaşlar burası güvenli mi? Güvenli galiba. Herkes buraya toplandığına göre. Şöyle dışarıya bir bakabiliyor muyuz? Evet, dışarıya bakabiliyorum. Acaba ne olacak? Alarm veriliyor arkadaşlar. Bir şey olabilir. Aha! Korkunç sesler geldi. Ne oluyor ya? Savaş falan mı var? Hop! Bunu da yırttık arkadaşlar. Gerçekten ödüm patladı bunda. Ve arkadaşlar şimdi acaba neyle karşılaşacağız? Kapı açılsın diye bekliyoruz. Açıldı. Evet. Hadi çıkalım. Aa! Burası güzelmiş arkadaşlar. Çok harika hem de. Bir gidelim bakalım. Kim var burada? Bu Sonic'ti değil mi? Aha! Olamaz. Öldüm arkadaşlar. Sonic'ti değil mi o? Evet o galiba. Hemen şuradan iksir alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Evet şunu da alayım. Hızlı ayakkabı da alayım. Ve ondan sonra asansöre gidelim. Ve kapı açıldı arkadaşlar. Ne yapsam acaba? Hemen şununla hızlı hızlı gideyim ben arkadaşlar. <gasps> Ne oldu? Ödüm patlıyor. Bir şeyler olacak galiba.
Acaba ne olacak? Orada ne var arkadaşlar? Oho. Bir şey geldi. Allah! Kaç kaç. Aa, bu ne? Her aha! Öldüm ya. Neydi o beni öldüren bilmiyorum arkadaşlar. Hemen ben şu iksirimi alayım. Çok korkunçtu bu da. Ee, bir de ben meşale alayım arkadaşlar. Aydınlanırız. Hop. Bakalım. Arkadaşlar meşale alın, meşale. Lazım oluyor karanlık yerlerde. Bir gidelim bakalım. Hoppa. Oo, herkesin neşesi yerinde. Ve kapı açıldı. Hadi çıkalım arkadaşlar, ne göreceğiz bakalım şimdi. Aa, bu ne? Aha, bir şeyler oldu. Allah! Saklanın. Bir şey gördüm ama orada neydi o? Allah, ses geliyor. Aha, bir şey gördüm orada. Kaçın. Arkadaşlar kaçıyor, ben de kaçıyorum. Aha. Bir şeyler var. Allah! Ne oluyor? Allah! Kaçın kaçın. Geliyor mu? Oo, geliyor. Arkadaşlar son anda hayatta kaldım. Gerçekten çok korkunç bir korku asansörüydü bu. Ne var burada? Arkadaşlar ben gitmeye korkuyorum.
Burada bir kral var. Hareket etmiyor Pratik, gelebilirsin.
Kral mı?
Evet.
Bu krala ne olmuş böyle? Uyuyor galiba arkadaşlar. Bu kral uyuyor. Uyuyan kral. <laughs> Şuradan bir bakayım ben camdan. Her tarafım yemyeşil oldu. Neden acaba? Aa! Kral uyandı. Ya bırak. Kralı kim uyandırdı? Kaçmam lazım burada. Allah, her yeri kapadı arkadaşlar. Ne kadar daha dayanabilirim ki ben buna?
Ben yanlışlıkla kralın ayağına çarptım. O yüzden uyanmış olabilir.
Oh be. Öldürmedi galiba beni kral. Ölmediğime göre asansördeyim. Ya bir sürü şeyim vardı. Niye ben iksir içmiyorum? Unuttum korkudan.
Şimdi kapı açılacak arkadaşlar. Acaba neyle karşılaşacağım? Çok merak ediyorum.
Bence her şey çıkabilir.
Asansörde de ne kadar kalabalık var değil mi arkadaşlar? Oo. Burası ne? Burayı bilen var mı arkadaşlar?
Yok abi, ben bilmiyorum.
Ya aa, karşımızda şey var. Bunun adı neydi ya? Üzerime geliyor. Öldürdü beni ya. Arkadaşlar çok korkunç bir korku asansöründeydik. İnanın çok korktum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.